Anan yap.
Anan.
<laughs> Hayır lan.
<laughs> Abi size denk geldi, çok özür diliyorum çocuklar.
Arabaya yap.
Pardon.
Arabaya yap. Gerizekalı kime dedim?
Şu an mahalleli de papaz olduk.
Arabanın hani gazı verince anan anan der ya sana. Onun gibi.
Bence o babanızın arabası.
<laughs> Hayır.
Öyle bir arabaya denk gelmedim ben.
Tüyleri çok tatlı.
İçeride halleşemediniz mi buraya geldiniz?
Neyle halleşiyor?
Manyak mısınız? Niye çilimle...
Bu kadar basit kelimede insan boğulur mu ya?
Evet.
Çil çil. Ortostatik hiposinir desek bitti demek. Böyle titreyecek.
Çilim?
Allah'ım benim kısmetim ne zaman gelecek acaba? Nereden gelecek? Nasıl gelecek? Hayırlısı olsun.
Cik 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 cik.
Cik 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 cik.
Sana demiyorum.
Ay pardon, affedersiniz.
Benim cebim çaldı.
Hayır.
Efendim padişahım.
Arkadaşım bırak şunu, sok şunu cebine.
Onu da icat. Nasıl bir adamım lan ben?
Lan cik cik benim gerizekalı. Dur.
Biliyorum hocam.
<laughs> Hayır sen.
Biliyorum.
Bu ne sünnetçi çantası ya? Başka çantanız yok mu?
Bu senin özel çantan mı? Neler var içinde?
Evet, çantanı sağ eline tut, sol elinde gözüksün.
Ya o kafandaki ne?
Sen de 650'sin.
Sen de 650'sin.
Göster yüzünde 650'yi.
Yüzünde bana 650 göster.
657.
657. 7 daha koy ona. Koy, 7 koy. Ben koyayım 7.
Arkadaşım, sen buraya gelirken beynini komşuya mı veriyorsun?
Hayır. Ya sizle konuşacağım için çok getirmiyorum.
Ya ne olur pislik yap. Atın ayağı.
Tamam, bir şey demedim ki ben zaten.
Nalını görmüyor musun nalını?
Hayır, niye burada yatıyorum? Bahçede yatabilirim. Ahırda niye yatıyorum ben?
Sıcak olur. Atlar oraya şey yaptıkları için tezek. O sıcak olur.
Doğru, siz <laughs> anlarsınız. Allah Allah.
Karşına. Sandalyeyi karşına al. Ali oturduğunu değil ötekine. Ha. Öyle karşına alırsan çocuk arkasını döner.
Nasıl alayım?
Karşına al ama arkası dönmesin.
Bu soru sana o kadar şeye mal olabilir ki. Yıllarca edindiğim tecrübe.
Buyurun.
Çok rahatsız ediyorum. Bu sizinle mutlaka görüşmem lazım.
Buyur. Dinliyorum.
Efendim? Aşağı inerseniz iki dakika.
Ali bağırsana. Senin ne işin var ulan camda, aklım çıktı de kork.
Sen nasıl geldin buraya?
Ali öyle değil. Otur sen. Arkadaşım sen cama zıpla. O sana ses verdiğinde senin aklın çıksın. Havaya zıpla Ali. Çok kork ve kız. 3, 2, 1 buyurun.
Ben kalp yaparım.
Tuvaletin duvarına çıkarmış kalbin izini.
Artık nasıl tutamadıysa duvara kalbinin izini çıkardı.
Oo rezalet.
Ve okul kapalı o yüzden.